İstanbul'un ilk vlogundan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Zeynep'lere geldik. Vloglarımın hepsini sabote ediyor arkadaşlar. Şimdi Zeynep'lere geldik. Alışveriş yapmıştım ben. Böyle hediyeler aldım. Yine Endonezya. Şiron ya bir dakika. Endonezya'daki arkadaşlarıma hediyeler falan almıştım. Bir de buradaki arkadaşlarımı göreceğim. Onların çocuklarına falan hediye aldım. Şimdi Zeynep'e gidiyoruz. Hadi. Gidiyoruz. Bakın Ruken burada. Bakın.
Biz ne geldik?
Ama asla yüz vermiyor. Ya. <laughs>
Biz ne geldik?
Biz nereye geldik? Belçim'e, Asel'e geldik.
Saçma Asya.
<laughs> Arkadaşlar evdeki herkesi çok uzun uzun gördünüz. Bir tek Merve ve Ruken'i uzun uzun göremediniz maalesef. Çünkü çok cool'lar.
Çünkü.
Cool hanımefendi. <laughs> Çok aç. Şu an çok aç. Ben de çok açım. Merve, Ronya da çok aç. Hepimiz çok acıktık. Umarım Zeynep güzel yemekler yapmıştır ki zannediyorum öyle. Kesin eminim. Zeynep çok güzel yemekler yapmıştır bize. Yemeğe davetliyiz Zeynep'e. Öyle gidiyoruz.
Bak sevgili uyudu.
Sen nasıl ne yapsan da çirkin olamazsın, tamam mı?
Hiç çirkin değilsin, çok tatlısın.
Bak.
Hayır, çok tatlı.
Bak öyle.
<laughs> Ronya Asel'le Belçim'e kitap aldı değil mi? Kitaplarını verecek misin?
Evet. Evet, kitap nerede?
Elsa'lı kitap. Geç buraya geç. Elsa'lı kitabına da sana da.
Kitabını istiyor. Ben bunu bütün harfler için diyorum.
Ne zaman? Tamam, çok az kaldı zaten bütün harflerin.
Bir tane.
O bir tanecik.
Teşekkürler.
O da zaten S harfi.
Rica ederim.
Anne.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Aa, Ronya çekiyor.
Keşke saçım böyle çekmeseydin videoyu. <laughs> Ruşen bir şeydi, Belçin bana benzemiyor mu?
Çok benziyor bence.
Saçı özellikle böyle.
Hayır, anneme benziyor arkadaşlar. Belçim anneme benzemiyor mu? Bakın annem. Ay hakikaten daha çok benziyor şu an ya. Şu an daha çok benziyorsun Belçim.
Tamam.
Tamam. Hangisi? Bu üsttekiler mi?
Evet, bunlar hocamın yazdıkları. Bunlar da benim yazmaya çalıştıklarım.
Ama sen de çok iyisin.
Değilim, daha çok başındayım.
Ay çok güzel ya. Ben buna bayılıyorum. Hatta tesbih sanatını da biliyorsun değil mi?
Evet.
O da sanırım etrafına yapıyorlar. Böyle bunlar.
Evet, evet.
Onlar yani hepsi ince.
O çok zor. O bana çok böyle şey geliyor, karmaşık geliyor.
O zaten çok zor. Gözlük takman gerekiyor onu yapman için. Çok herhalde yakın.
İşlemeli falan bayağı bir zaman alıyor.
He, aynen. Aa çok beğendim ya. Arkadaşlar. Kalemin de çok değişik. Baksanıza.
Onun özellikle belli bir kalemi var Ruşen.
Hı hı.
Endonezya'dan geliyor genelde her yere. Java adasının Java kalemi.
Evet. Java Adası'ndan geliyor doğru. Sana göndereyim mi?
Muhammed gelirse isteyeceğim zaten Muhammed.
Neden Muhammed'den istiyorsun? Ben sana gönderirim.
Ben orası sana...
Bakalım Ronya ne yapıyor? Aa, ne yapıyorsunuz?
Oynuyor.
Ay inanmıyorum. Siz ne güzel oynuyorsunuz ya.
Bakın. Ronya. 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 Kız.
Bebek burada oturayım. Hadi.
Tamam. Ben oturamam. Sen oyna. Sen Asel'le birlikte oyna, olur mu?
Anne sen yatakta.
Hı?
Anne sen burada otur. Haydi.
Halıda burada oturdum. Oturdum. Ne yapacağız?
Bak, bak burada Seyfi var.
Ne var?
Bak Seyfi.
Adı ne bunun?
Bunun adı Seyfi.
Seyfi mi?
Evet.
Allah Allah. <laughs>
Ne nereden çıktı biliyor musun?
Aa bak bak bak. Asel sana ne getirdi? Bak bak.
Oynamak için. Bu soru olduğu için bunu ben
Baksana. Tamam. Hadi beraber yapboz.
Bak ayakkabıyı çok güzel.
Tamam hadi gel yapboz oynayalım birlikte.
Onu bu yapacak. Tek tek. O kendisine yapacak, ben kendime. Hı? Ne? Sen onu yap. Benimkine karışma. Ben yapayım mı? Evet. Tamam. Ne bu ne ya? Ne ya? Bu. Ay işte burada.
Bakın. Bu nasıl bir şey ya? Ay sen nasıl bir şeysin? Ay çok yumuşak. <gasps> Seni gitti. Gel buraya gel. Bu kaç aylık Zeynep? Küçük bu daha. Büyük mü? Ama sen çok tembelsin ya. Çok tembel bu. Çok tembel. Oo, şey hemen tırmalıyor.
Çünkü ben onun saldırı modunu açtım. Çu, çu, çu. Bir şey yapmıyor. Abi.
Acıtıyor mu?
Acımıyor hiç. Bırak beni, bırak. Beni bırakır mısın?
Ay benim kedim istiyor.
Ama bak çok tatlı bu kedi Ronya.
Evet.
Baksana çok güzel.
Çok sevdi mi?
Değil mi?
Şerbetli.
Brownie.
İlk defa yapıyorum.
O da açım istedi diye yap.
Burada da var. Ronya. Zeynep bu tabağa mı koyayım yoksa?
Yok, veriyorum tabak.
Yemeğe hala var. Biz Zeynep'lerdeyiz biliyorsunuz. Yemeğe hala var. O yüzden biz böyle şimdi kahvemizi içeceğiz. Bunlar da çizgi film izliyorlar. <laughs>
Kurabiye çok güzel olmuş.
Eronya.
Çok sevmiyorum. Ama kültürümüzde olmadığı için, bilmediğimiz için ki bence.
Yok yok. Zaten güzel değil, o yüzden sevmiyoruz.
Bence pırasa çok güzel.
Bak mesela ben pırasalı börek yaptım bir defa.
Pırasalı böreğe de bayılırım.
Çok güzel oldu.
Ha.
Ben bayılıyorum pırasa.
Hamurun tadı gelmiştir o yüzden.
Ispanaklı börek gibi değil mi?
Evet, içine havuç da girdi.
Ama da daha güzel bence.
Kıyma da koydum, havuç da koydum içine. Belki yok, çok minik minik doğradım.
Rendeledin mi pırasayı?
Soğan gibi yani.
Evet, soğan gibi.
Biraz soğan şeyini gördü.
Soğan.
Böreği gibi.
Arkadaşlar şu an Ruken köftelere yardım ediyor. Bu şekilde köfte yapıyor Zeynep bize. Bir de salatamız var burada hazır. Tarhana da koydu. Şimdi tarhana muhabbeti geçti. Biz tarhana çok doğudakiler çok tüketmiyoruz. Güneydoğu'dakiler de çok tüketmiyoruz. Ama benle Zeynep çok seviyoruz tarhanayı. Ben tarhanayla herhalde 25 yaşında falan tanışmışımdır. <laughs> Yani hiç annem yapmazdı. Ama bence iyi ki tanışmışım. Çok seviyorum tarhanayı da. Burada burgul pilavımız pişecek. Burada güvecimiz var. Burada da sanki kuru fasulye bu. Kuru fasulye mi?
Barbunya.
Ha, barbunyaymış. Barbunyamız pişiyor. Saçlarını uzamış. Biraz daha kes. Tam önünü kapatmıyor. Eskiden kapatıyordu tam önünü de. Ruken bugün çok güzel olmuş. Çok asil. <laughs> Ruken.
Ruken hep güzeldi canım.
Ruken hep güzel bence de. Ruken. Ruken. Ne yapıyorlar? Okuyor musun yorumları? Senin için de söylüyorlar. Bunlara cevap vermek ister misin?
Evet. Evet.
Hı? Ne cevap vermek istersin? <laughs> Hayko Cepkin gibi saçlarını. <laughs> Ay neyse, sen köftelerini yapmaya devam et. Bir ara alışırsın kameraya. Artık seneye mi dersin? Ben ne zaman gelirsem artık. Şşt.
İnşallah.
<laughs> Ruken bu arada aynen kısa ve net.
Kısa ve net.
Ruken bu arada benden daha konuşkan, ondan sonra sıcakkanlı.
Hiç hiç öyle biri değilim.
<laughs> Ruken çok sıcakkanlı ama şu an kamerada böyle insanlar çok soğuk falan diyor. Aslında hiç soğuk biri değil. Yani herkes de çok sever Ruken'i. Herkes tarafından sevilen bir kişiliktir. Arkadaşlar tüm yemekler hazır. Şimdi biz sofrayı sereceğiz. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz. Sonra büyük ihtimalle eve geçeriz. <laughs> Burada da kısıtlı zamanım var. Bazen bu eve geldikten sonra diyorum ki keşke İstanbul'da yaşasaydım, Zeynep'e yakın olsaydım falan.
Keşke.
Keşke. Çünkü biz İstanbul'da yaşarken Zeynep'le çok şey yapardık. Ama şu an artık hiç şey yapamıyoruz maalesef. Öyle. Öyle arkadaşlar.
Çünkü o zaman takılabileceğin tek kişi annemdi.
Çünkü kafa dengi bir insan bulmak çok zor.
Ne alakası var? Ruken Ruşen ablamın bir sürü arkadaşı var güzel.
Onlar üniversite arkadaşlarımdı. Gitti, gittiler. Gittiler, hiçbiri yok. Şu an hiçbiri yok.
Aramıyorlar.
Hepsi evlendi gitti ya. Bazı kişilerle mesela ilişkini biliyorsun uzun sürecek. Bazılarını da biliyorsun ki kısa sürecek. Öyle bir ilişki. Ama Zeynep'le mesela yurt dışında olsam bile elimi yaktı. <laughs> Yurt dışında olsam bile geldiğimde aynı sıcaklığı görüyorum. O da gelse aynı sıcaklığı görüyordur. Bir daha söyle.
<laughs> Seni çok seviyor.
Diyor ki sana sen olduğu için katlanabilen nadir insanlardan. Yani ben katlanılmaz bir insanım ve Zeynep de nadir katlanabilen insanlardan demek istedi Ruken hanımefendi. Yine kardeş esprisi, kardeş katliamı yaptı. Aferin. Öyle mi Zeynep? Kezini düşürdüm.
Hayır diyemiyor.
Hayır.
<laughs>
Yani bir şey diyemiyorum.
Hani katlanıyor gibi düşünmüyorum da o yüzden.
Bence gayet eğleniyordur benim yanımda.
Tabii ki.
Ama güzel cevap verdi. Katlandığımı düşünmüyorum dedi. Yani severek yapıyorum dedi.
Evet, severek arkadaşlığını sürdürüyormuş benimle. <laughs> Neyse.
Ve benim Ruşen'le bir sıkıntım yok. Bir derdim yok.
Evet, gerçekten. İstediğim her şey. Bir kere beni anlıyor ya. Zeynep beni anlıyor. Yıllardır beni anlayan bilen bir arkadaş arıyorum. Ve Zeynep benim hop diye beni anlıyor arkadaşlar. Bir de şey de beni anlıyor. Nidya ile aynı dili konuşmuyoruz ama Nidya benim yüzümden ve mimiklerimden bile hemen anlıyor ne demek istediğimi.
Ben seni anlamıyor muyum?
Sen anlamıyorsun.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Çok netti.
Al sana. Al sana, sen anlamıyorsun.
Böyle.
Zeynep de mesela işte sevdiğimiz şeylerle birbirine benziyor. Kişiliklerimiz de az çok birbirine benziyor. Mesela o da sade yaşamayı çok seviyor. Ben de sadeliği seviyorum. Öyle. Böyle şeyler.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz. Öyle. Şimdi ev.
Ay, acele etme eve gitmek için.
Ne?
Dur daha.
Sokağa çıkma yasağı var saat 9'da ve biz bunu...
Daha çok var bak, daha 6. Bile değil.
Hava hemen kararıyor Türkiye'de ya. O yüzden hala alışamadım bu duruma. Şimdi Zeynep...
Niye Endonezya'da güneş batmıyor mu?
Güneş batıyor ama Türkiye'de alışmıştım ya hani. İlk geldiğimde saat 8'de falan hava kararıyordu. Güzeldi o, çok güzeldi. Ne oldu?
Tamam.
Sen konuşuyorsun bu videoda ha?
<laughs> Hayır hayır, gösterme.
Akademisyen.
Değilim daha.
He? Kariyer sahibi.
Değilim, işsizim. <laughs>
<laughs> İşsizim.
Ruşen artık her şeyi atıyor.
Evet.
Bak babam diyor ki bunu atmazsın herhalde diyor, atıyorum. Bilal diyor ki bunu atmazsın herhalde, atıyorum. O yüzden hareketlerine
Yakınlaştırma sen de o zaman.
Tamam, buradan çekeyim. Çok havalısın, coolsun.
<laughs>
Zeynep'ciğim yine böyle meze hazırladı bu şekilde ortaya. Ben Zeynep'in böyle ortaya hazırladığı şeylere bayılıyorum. Hayır bitmedi. Arkadaşlar salatamız var.
Belki bunu götürürüz içeriye. Ya da
Güvecimiz var. Köfte. Ondan sonracığıma tarhana. Mis gibi tarhana yaptı. Bir de bulgur pilavı. Ama bulgur pilavı sizin bulgur pilavlarınıza biraz benzemiyor olabilir.
Yerde değil mi sofra?
Bunlar Diyarbakır'ın bulguru değil mi? Bu Diyarbakır'ın bulguru mu Zeynep?
Diyarbakır'dan almadım ama Doğu'nun yani.
Evet, Doğu'nun bulguru biraz daha böyle ufak ufak oluyor. Ben onu daha çok seviyorum. Köfteler pişiyor, sonra yemek yiyeceğiz inşallah. Bu da koronanın düşmanıymış Zeynep, öyle söylüyor. Ayva hoşafı. Bu arada annem de öyle söyledi bana.
Ne zaman dedi ya?
Ayva hoşafı çok iyi geliyormuş. Yani ayva koronaya çok iyi geliyormuş. Bir bu.
Pişenleri buraya alayım mı? Evet.
Bir de şeker pancarı arkadaşlar, aklınızda bulunsun.
Evet mi? Ha, buraya alayım, tamam.
Ay bu kanalı çok severek takip ediyorum ben. Siz de mi takip ediyorsunuz?
O senin kanalın.
<laughs> <laughs> Bu son videomu izlediniz mi? En son bunu çekmiştim. Sonra bir video daha gelmişti büyük ihtimalle. Neden kapattın? Neden?
Çünkü
Arkadaşlar Zeynep'in evinden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Çok yorulduk. Şu an saat 9'a gelmek üzere. Yani şu an saat 8.30 gibi bir şey. Sokağa çıkma yasağı olduğu için 9'dan sonra hızlıcana çıktık. Hızlıca dediğim de yani kaç saattir oradayız. Perşembe günü söz verdim çocuklara. Çünkü ayrılmak istemiyorlardı. Gece Zeynep'lerde kalacağız. Asel, Belçim çok özür dilerim aşkitolarım. <laughs> Çünkü Ronya'dan ayrılmak istemiyorlardı. Belçin de benden ayrılmak istemiyordu. Ama maalesef ayrılmak zorunda kaldık. Şimdi taksi çağırdık. Taksiyle eve gideceğiz. Bunu da kapatayım.
dokunma, dokunma, dokunma. Seni değil.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oo, yağmur yağıyor arkadaşlar. Nasıl olacak? O yüzden taksici dedi ne hangi blok diye.
Anne,
Yok.
Efendim tatlım.
ne yap? Anne, böyle. Anne, böyle.
Taksi değil bu.
Efendim? Ha sen yaparsın.
Korktu aşkım, korkuyor korkuyor kızım. Gel.
Çok yağmur yağıyor da o yüzden.
Taksi çağırdık ama taksi bir türlü bulamadı burayı.
Bir mavi araba çıktı.
Sanırım yağmur yağıyor ve trafik var. Ve İstanbul'un trafiği gelir gelmez ya.
Mavi arabanın çıktığı yer. Aha A2. Sağ taraf yani.
Böyle.
Siteye gelin. Siteye girdiniz mi?
Ya İstanbul'da şu kedilere bakma olayını çok seviyorum.
Evet evet, yani aşağı doğru ineceksiniz.
Ronya. Ronya yağmur yağıyor, gel buraya.
Sağ, sağ tarafa gidelim.
<laughs> Ronya'ya dedim ki Ronya gel otobüse bineceğiz. Otobüse binersek gelir misin? Geldi.
Mutfağa girmeniz lazım.
Yoksa oturmuştu koltukta, gelmek istemiyordu.
Ben göremiyorum da sizi.
Ben saya bineceğim. Saya, saya.
Bir dakika ben. Bu oraya.
Arkadaşlar şimdi biz eve geldik. O kadar yoruldum ki. Çok güzel yağmur yağıyor. Ama bu hava bu da buz gibi. Bugünlük de videom bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Zeynep'le beraber kızlarla birlikte çok güzel zaman geçirdik. Umarım siz de bizim gibi güzel zaman geçirmişsinizdir. Videoyu buraya kadar izlediğinize göre tahmin ediyorum ki güzel zaman geçirdiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Değil mi?
Evet.
Söyle bakayım.
Ama ben biraz.
Belçim sana geleceğiz de.
Belki ben bana mı?
<laughs>
Nasıl yani?
Sana geleceğiz de.
Oh!
Oynayalım mı? Asel de Asel.
Baba baba.
Asel. Söyle bak.
Azar mı?
Asel de var.
Nasıl var?
Var. Onun oyuncakları var bir sürü. Oynayacak mı beraber onunla?
Evet, arabada var. Giyiyorum şimdi.
Ne zaman gidiyorsun?
Ha?
Söyle bakayım, bekleyin beni, geliyorum de.
Bir de benim giyiyorum de.